Verilen grafiğe göre AB bölgeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yukarıda da şöyle bir bilgi veriyor. Ekvator bölgesinde mevsimler yaşanmazken kuzey ve güney yarımkürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanır diyor. Grafiğe baktığımızda B bölgesinin sıcaklığı Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sıfırın altına düşmüş. Yani burada bu mevsimde kış yaşanıyor. Haziran, Temmuz ayında kışın yaşandığı mevsimler güney yarımküredir. Güney yarımkürede bulunmaktadır. Bu durumda verilen ifadelere baktığımızda A bölgesi ekvatorda, B bölgesi kuzey yarımkürede yer alır. Yanlış, çünkü B bölgesi güney yarımkürede yer almaktadır. B şıkkında A bölgesi 23 Eylül tarihinde gece gündüz süreleri eşit, B'de ise gündüz süresi gece süresinden uzundur diyor. Bu da yanlış çünkü 23 Eylül tüm dünyada kuzey yarımküre, güney yarımküre, ekvatorda gece gündüz süresi hep birbirine eşittir. C şıkkına baktığımızda A bölgesinde sonbahar mevsimi yaşanırken B bölgesinde kış mevsimi yaşanır diyor. Bu ifadede şimdi B bölgesinde kış mevsimi yaşanıyor ancak A bölgesinde sonbahar mevsimi yaşanıyor ifadesi yanlış. Çünkü bize ne diyor? Ekvator bölgesinde mevsimler yaşanmazken diye bilgi vermiş. O yüzden bu ifade de yanlış. A bölgesinde yıl içerisinde kar dolu gibi hava olayları yaşanmazken, çünkü sıcaklık sıfırın altına düşmemiştir. B bölgesinde Haziran-Temmuz aylarında görülebilir çünkü sıfırın altına düşmüş. Bu ifade doğru. Cevap D.